Eylül sen ne yapıyorsun orada gizli gizli?
Bir şey yapmıyorum baba.
Yapıyorsun yapıyorsun. Sen orada bir şeyler yapıyorsun ama ne yapıyorsun?
Şey baba ben sana bir şey...
Ver bakayım şu telefonunu sen bana.
Yok baba yok ya bir şey yok ki. Arkadaş arkadaşım komik bir edit attı ona güldüm.
Allah Allah bana şöyle gelmiyor ama.
Şey baba ben de sana bir şey söyleyecektim.
Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım. Kapı mı çalıyor?
Ee, şey... Evet. Ee,
Kim geldi bu saatte?
tam da ondan bahsediyorduk.
Kim ki?
Hoş geldin.
Ben geldim.
Ben geldim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin de.
Çekil önümden Allah Allah. Çekil önümden.
Ah baba tokmağa bak.
Allah. Beri.
Aa, beğendin mi? Sana da alayım mı?
Eylül.
Çekil önümden ya Allah Allah.
Eylül.
Ay televizyonunuz da çok güzelmiş.
Senin yok mu?
Ay bilgisayarınız da çok güzelmiş.
Güzel de Eylül. Bu ne demek oluyor?
Ay ben geldim.
Baba.
Bu ne demek oluyor Eylül?
Şöyle oturayım.
Bu ne?
Eylül. Şu televizyonun kumandasını versene elleme.
Öğretmenim o ne?
Bu senin ödevin. Sen çağırdın ya beni.
Kim çağırdı?
Eylül.
Eylül sen ne zaman çağırdın?
Baba ya ben...
Ödevi varmış. Aldım geldim. Aa, hadi sen ödevini hazırla. Ben televizyon izleyeyim hadi.
Eylül sen gizli gizli neden böyle arkamdan iş çeviriyorsun?
Kumandayı ver kumandayı.
Baba ama ben...
Ay çok güzelmiş ya.
Tamam da o gün geldiğinizde esip esip gülüyordunuz.
Ay, bu benim olsun mu?
Olmaz.
Bu benim olsun. Bu benim olsun.
Hayır olmasın.
Hayır hayır o senin olamaz da bir saniye ben, ben sana çok kırgınım.
Ay ay ay. Ay Allah.
Sen o gün çok sinirliydin geldin bu evde neler yaptı değil mi Beril?
Ama senin kızın ne yaptı?
Ne yaptı?
Benim çamaşırlarımı aldı. Ben sevgilimle buluşacaktım.
Ama yanlışlıkla almış.
Hayır.
Evet ben onu kendi ben onu öğretmenim bedenli giymiştim benimki de s- pembe beyazdı.
Ee, kumanda nerede ya?
Evet yanlışlıkla olmuş olamaz mı ya?
Çekil şuradan sen git ödevini.
Ama o bizde kaldı.
Ödevini getir ödevini. Aman be üf. Tamam bir daha almam ya.
Öğretmenim benim ödevim İstiklal Marşı'na değil miydi?
Evet.
Yaptım dört kızısını ezberledim.
Ee, sizin bir şey rica etsem. Bir saniye.
Tamam sen hadi git getir ben televizyon izleyeceğim.
Eylül bir saniye.
Çekil önümden.
Siz, sizden bir şey tamam çekileceğim. Önce şu tokmağınızı bir alabilir miyim ben?
Aa, Onu vermem. Onu vermem.
Tamam da bu tokmak ne bir öğretmene bu tokmak yakışıyor mu ya?
Biz de bunu vermeyiz.
O benim şeyim ya.
Biz de o zaman bunu vermeyiz.
O benim.
Evet biz de kumandayı vermeyiz.
Nasıl vermiyorsun ya?
Evet. Gel benim yanıma gel vermeyiz.
Nasıl vermiyorsun ya? O zaman ben de telefonu vermem.
Vermeyiz. Haydi.
Bilgisayarı da vermem.
Hayır bilgisayarımıza dokunma. Dokunma.
Ay çok güzelmiş ya.
Dokunma.
Benim olsun mu bu?
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Tamam bu benim olsun. Ben burada kalayım.
Hayır hayır. Tamam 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 tamam.
Eylül'e de ödev yaptırayım.
Tamam dur. Bırak bilgisayarı. Kızım şimdi kırar mırar.
Aa, çok güzelmiş.
Dur dur. Tamam al kumanda. Kumanda.
Yok bilgisayarı istiyorum ben.
Bırak.
Ha.
Hayır elleme bilgisayarımı.
Hayır hayır.
Hayır Elleme benim bilgisayarıma elleme.
Benim değil o benim benim.
Tamam gelin. Tamam gelin buraya. Gelin buraya. Al kumandayı. Tamam al kumandayı. Al kumandayı. Tamam.
İstemem istemem.
Tamam bırak bilgisayarımızı ama. Bilgisayarımızı bırak.
Çok güzelmiş ya. Ay çok beğendim.
Eylül seni şimdi bak ben var ya Eylül, Eylül sen bunu nereden başımıza bela ettin akşam akşam Eylül.
Ay.
Eylül sen kendi başına göre ne iş yapıyorsun kızım?
Ay bu müzik çalıyor mu?
O müzik çalmıyor onun hoparlörü bozuk da. Şey siz gelin buraya isterseniz.
Olsun ben yaptırırım bunu.
Tamam siz gelin. Tamam siz gelin buraya.
Aa, Tamam ya televizyon izleyeceğim.
Tamam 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 al al al.
Tamam.
al. Buraya oturur musunuz buraya?
Şey ama ama birinci TV izleyeceksin.
Çocuklar çocuklar çocuklar.
Ay sana ne be benim dizim var ben onu izleyeceğim. Sen git ödevini getir.
Çocuklar siz geçin.
Ee, Sen izle.
Tamam siz geçin.
Şuradan.
Siz geçin.
Öyle öyle.
Siz geçin. Siz geçin.
Ben altımı
Defterin yoksa senin
Siz geçin.
sordum.
ya. Allah Allah.
Ben altımı sordum.
Çekil önümden televizyonu açacağım ben.
Tamam açın.
Dizim var. Aa!
Tok tokmak yok.
Versene ya tokmağımı.
Hayır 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 tokmak yok. Hayır.
Tokmağımı ver seni.
Hayır hayır. Hayır.
Şaşkın seni. Kırarım vallahi televizyonu.
Hayır hayır. Hayır hayır tokmak yok.
Televizyonu kırarım.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Kırarım.
Tamam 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 Allah.
Hayır.
Aa.
Ben onu.
Sen gel buraya sen gel buraya sen gel buraya.
Sen git ödevini getirme.
Ben sardım bile.
Bunlar hep senin başın altından çıkıyor zaten.
Ben de sardım bile.
Eylül.
Sen de mi çağırdın?
Beril'in de ödevi varmış.
Ay ben sana aldım
Seni de var ya.
Hadi az gel de ben şu televizyonu izleyeceğim.
sarmadım. Öğretmenim altı kere altı.
45. Çekil şuradan.
Tamam doğru 45.
Ay, kumandayı da kırmışsınız ama neyse hadi.
45.
Ben sardım.
Çekil şuradan ya.
Şey e, biz ama biz gidecektik. Tam sen geldin o esnada.
Ama bir Eylül beni çağırdı ben yatmaya geldim.
Hayır ama bu çocukların uyku saati geldi. Biz odasına gidecektik.
Ama o çağırdı beni. Para karşılığında ders vereceğim ben ona.
Eylül, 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 Eylül.
Para karşılığında para karşılığında ders vereceğim.
Çünkü o ödevini yapmadığı için derdi. O.
Ödevini yapmadı mı?
Evet.
Neden ödevini yapmıyorsun Eylül?
Yaptı mı? Benim ödevim.
Peki neden öğretmenini çağırıyorsun da benim haberim yok Eylül?
Ne bileyim işte.
Şimdi bir de utanmadan der bütün ödevlerimi sen yap. Ben televizyon verirsen yaparım.
Bütün ödevlerimi sen yap.
Of.
Tamam televizyonu ver yapayım.
Of. Tamam, tamam. Bir şey istiyorum senden.
Tamam.
Sen bir sakin ol, tamam mı?
Tamam televizyonu verecek mi?
Tamam sakin ol, sen sakin ol.
Tamam.
Televizyon da senin olsun.
Bir de para istiyorum.
Bilgisayar da senin olsun,
Al
Tamam.
tamam mı?
sana sütler verdim.
Bu çocukların uyuması gerekiyor.
Ay sağ ol ya. Tamam.
Senden rica ediyorum ses çıkarma. Sen burada kal.
Hı.
Bunları ben yataklarına götüreyim.
Tamam hadi götür. Benim ben nerede yatacağım?
Tamam mı? Sen yatmayacaksın.
Sen evine gideceğim birazdan.
Niye beni çağırdı ya?
Sen evine gideceğim. Bana ne?
Ben bu saatte eve gidemem. Çekil televizyon.
Bana ne?
Ben burada yatarım
Sen
Of, of
tamam. Hayır hayır.
O burada kalsın
ya, of ya.
Çekil ben burada yatarım.
ama bu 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 da bir şey
Televizyon izleyeceğim ben ya dizim var benim.
Bak bücür bile sana tuhaf tuhaf bakıyor bak.
Mücü senin gül, o mücü senin makyajını yalar.
Bak, bak.
Yalamaz yalamaz ben onu dışarı atarım.
Ben öyle öyle bir anne Babası.
Ben burada yatacağım. Tamam siz gidin yatın hadi ben burada yatacağım.
Evet.
Sabah ödev yaparız. Televizyon da benim, bu da benim.
Tamam gel gel gelin tamam tamam evet evet.
Tamam.
Gelin gelin çocuklar gelin çocuklar.
Niye açılmıyor bu televizyon ya?
Şey dur hadi açayım da öyle gideyim dur.
Allah Allah.
Açtım ben sana. Gelin çocuklar. Tamam gelin evet.
Beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Eylül Eylül Eylül.
He he, evet. Heh.
Kapıyı kapat Eylül kapıyı kapat sen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne salonda kaldı.
Gelin.
Anne salonda kaldı.
Pil... Şimdi plan şimdi plan yapıyoruz tamam mı?
İstemeyecek bak.
Sessiz oluyoruz. Şimdi biz burada biraz kalalım. O da biraz sonra canı sıkılacak. Evden kendi kendine gidecek. Tamam mı?
Tamam. Aa o kırmızı ama
Sessiz konuşuyoruz. O şimdi gidecek. Tamam mı?
bir şey söyleyeceğim. Diyordu, diyor.
Ben şimdi ona biraz sonra biraz sonra ben ona şeyden gizli kameradan bakacağız tamam mı? Ne yapıyormuş diye.
Tamam.
Tamam mı? Sessiz olun. Az bu tarafa gelin sesimiz gitmesin. Tamam. Burada bekleyelim. Olur mu? Burada bekleyelim.
Of ya. Bozukmuş bu televizyon. Zaten hiç sevmedim. Al sana. Kırıldı mı ne? Of. Zaten güzel değil. Zaten odaya kilitlediler beni. Ne ders vereceğim ben ya? Allah Allah. Görürsünüz siz şimdi. Ay, oo, bir sürü telefonları varmış bunların. Oo, şimdi nasıl kıracağım ben bunu ya? Çık bakayım şuradan ha. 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 Hmm. Bir daha kırsam şuradan ve. Ha. Kırayım. Çık. Bunu da. Ha. Hmm, nasıl kırdım ben ya? İçi çıkmış mı ya? Sıkıldım ya. Gittiler gelmediler. Televizyon da kırıldı. Şunu da mı kırsam ya? Yok tamam tamam. Evde de hiçbir şey yok. Birazcık daha şuradan ya. Çok pismiş televizyon bari. Bana ne ya bana ne ya. Oh no! Ay, Allah. Birazcık yatayım şurada.
Evet çocuklar, 15 dakika oldu.
Ay evet baba ya resmen, resmen uyuyacak.
İnşallah gitmiştir.
Fotoğraf ya.
Dur bakalım bir bakalım içeriye bakayım. Yavaş açın kapıyı yavaş açın yavaş açın yavaş açın.
Şimdi bana ben açayım.
Ne olmuş bu? Ha? Bu evin hali ne böyle? Ne bu evin hali böyle? Bu telefonlar hepsini kırmış.
Baba!
Kırmış bu her tarafı.
Eyvah!
Aa!
Eyvah!
Televizyonu da kırmış.
Neyse.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün telefonlarımızı kırmış ya.
Oh! Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yaptın sen? Bu evin hali ne böyle?
Ya bak.
Bu telefonların hali ne?
Ben size dedim televizyonu bana verin vermediniz. Bilgisayarı verin vermediniz.
Televizyonu var.
Of ya.
Telefonları verin dedim vermediniz. Allah Allah.
Ya bu olacak iş mi şimdi ya?
Ben şu takmamı.
Ya ben başlayacağım senin tokmağa da şeyine de ya.
Ver takmamı. Gidiyorum ben ya.
Bırak.
Gidiyorum ben ya ver ya.
Baba! Bir baba
Ver takmamı.
Onunla mı kırmış?
seni. Evet, asılmıyor, asılmıyor.
Ben gidiyorum ya.
Ya gider misin bu evden ya?
Gidiyorum
Git.
Baba bu ne
zaten ya.
Git.
ya? Buna bak ya. Buna mı?
Parçalamış hepsini ya.
Ne haber kırılmış?
Bir, da, bir dakika gidemezsin. Gidemezsin. Parasını ver bunların. Bunların parasını ver.
Kafanı kırarım senin ya. Bizim koltuğumuz alınmıyor bak.
Tamam o zaman senin senin odanda yatarım ben de Allah Allah.
Kafanı
Hepsini kırmış, hepsini, tabletleri de kırmış. Kızım bilgisayara bak. Çabuk bilgisayara bak. Bilgisayara bak. Bir şey var mı bilgisayarda?
Aa, bu ne be?
Abi bir dakika.
Bu ne be?
Baba videolarımızı silmiş mi?
Bu şekerleri neden dağıttın?
Bu ne be?
Videolarımızı silmiş mi bakayım.
Bir bak bakayım çabuk bak. Bunların parasını vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapıyorsun?
Bunların parasını vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Param yok ya ben gidiyorum ya.
Hayır.
Tabletimi
Hayır, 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 hayır.
Ben gidiyorum ya param yok benim ya.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Anlamıyor musun sen param yok benim ya.
Hayır.
Allah Allah.
Eylül yardım etse bırak. Eylül yardım et. Eylül.
tüm
Eylül
Bak bunu da
videolarım
yardım et.
kırarım ha.
var baba.
Hayır. Bak bunu görmemiş. Allah'tan bunu görmemiş.
Bak bak orada ne var? Senin bilgisayarını kırdım bak bak.
Hayır.
Bak orada bak senin bilgisayarını kırdım bak bak.
Hayır.
Yalancı.
Çirkin öğretmen, sinirli öğretmen gidemezsin.
Ya bıraksana ya. Bırak.
Hiçbir yere gidemezsin.
Çirkin öğretmen, çirkin öğretmen.
Gidemezsin. Buraya gel.
Baba benim tabletimi almış.
Gitti ya, gitti ya.
Tabletimi almış.
Bunu da bunu da kırmış. Evet. Eylül. Eylül. Görüyor musun bak ne hale geldi bak ya. Bütün her şey kırıldı ya. Ne olacak şimdi Eylül? Ben annene ne diyeceğim şimdi? Sen niye kendi başına iş yapıyorsun Eylül?
Baba şey, e, şey, e, şey baba, e, şey, ay, e, şey.
Ne? Ne? Beril senin haberin var mıydı bu öğretmeni çağırdığından?
Ah, baba!
Yine gelmiş bu. Ya sen nasıl girdin eve? Yürü git, yürü git.
Baba aslında
Gitti ya. Bu nasıl geliyor ya? Kızım sen buna anahtar falan mı verdin? Bana bak, bana bak. Hem suçlusun hem güçlüsün. Sana diyorum. Sana diyor. He havalara bakma. Havalarda havalarda hiçbir şey yok. Sen buna anahtar falan mı verdin kızım?
Baba ya.
Böyle bir şeyi bir daha kesinlikle ama kesinlikle kabul etmiyorum.
Baba sen bilmiyor musun?
Bir daha kabul etmiyorum. Duydun mu beni?
Baba yarın onlar bize yemeğe gelecek.
Hayır gelemezler. Gelemezler. Ben böyle bir ben böyle bir kepazelik görmedim.
Baba söz vermiş. İçeri bari.
Yok kızım yok. Yok çocuk da hayal görmeye başladı senin yüzünden. Bu çocuğum da hayal görmeye başladı. Şuna bak. Neyse ben videoyu sonlandırıyorum. Şimdi anneni arıyorum. Annene seni söylüyorum. Anne, annene sen de söylüyorsun tamam mı?
Annem bana bir şey yap.
Annemize söylüyoruz.
Annem bana bir şey yaptı.
Videomuzu kapatmadan önce ne diyoruz arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı, zile basmayı, like atmayı.
Abone olmayı, zile basmayı, Unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.